Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz solunum sistemi. Solunum sisteminden sorular çözmeye çalışacağım. Bu arada şu ses kaydediyor mu diye bir kontrol yapalım. Evet, sorun yok. Arada bir kontrol edeyim. Şimdi hemen başlıyorum ee, ilk sorumuzdan. H iki O ve karbondioksit biliyorsunuz ki dokularda artıyor. Dokularda arttığı zaman <clears throat> ne oluyor bunlar? Alyuvarın içine giriyor. Alyuvarın içinde su ve karbondioksit e, karbonik anhidraz enzimi ile birleştirilerek karbonik asit oluyor. Yani dolayısıyla bu olayı biz biliyoruz zaten. Bana burada neyi soruyor? Enzimi soruyor. Yani ne dedim ben? Karbonik anhidraz enzimi dedim. Dolayısıyla şıklardan A ya da C olarak görmüş olduk. Peki gerçekleştiği yer karbonik anhidraz nerede bulunuyor? Alyuvarda bulunuyor. Dolayısıyla bu nerede olacak? Alyuvarda olacak. Anladık mı olayı? Demek ki cevabımız ne oldu o zaman? C seçeneği oldu. Peki sonraki soruya bakalım. Sonraki soruya bakalım. Ee, diyor ki yukarıda verilen özelliklerden hangileri omurgalı hayvanların sahip olduğu hemoglobin pigmentinin özelliğidir demiş. Yapısında demir bulunması. Biz biliyoruz ki hemoglobin dediğim zaman globin protein kısım, hem dediğim zaman da demirli kısım oluyor. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Solunum gazlarına tersinir reaksiyonla girme çok önemli. Çünkü e, oksijeni tuttum. Tuttuğu oksijeni bırakması lazım. Yani ben tuttum, sıkı sıkı tuttum, hiç bırakmıyorum. Çok sıkı bağlansam o zaman bir işe yaramaz. Onu bırakması lazım gerektiği yerde. Yani karbon monoksit çok sıkı bağlanıyor. O yüzden hemoglobini ne yapıyor? E, yani ölümümüze sebep oluyor. Hemoglobin oksijen taşıyamıyor. Onunla bağlandığı için, bırakamadığı için. Dolayısıyla bu da doğru. E, solunum gazlarından oksijeni taşıma, evet doğru. Hani burada deseydi ki C O iki taşıma deseydi o da doğruydu. O zaman cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Sonraki soruya geçelim. <clears throat> Bir sporcunun koşmaya, koşmaya başlamasından sonra diyor, ortaya çıkışlarına göre sıralamasını sormuş bana. Hemen şöyle bakacağım bu durumda. Ee, öncelikle ben spor yapıyorken kaslarımda ne olacak? C O iki artacak. Yani benim kaslar doku değil mi? Dokuda karbondioksit artacak. Bu doğru. E peki dokuda karbondioksit arttığı zaman o dokudaki karbondioksit atılmak için kana taşınmayacak mı? O zaman ikiden sonra da üç olacak. Dolayısıyla iki ve üç diye giden şık hangisi? Cevabımız direkt çıktı. Peki o zaman kanda karbondioksit arttığı zaman bu omurilik soğanına da taşınacak. Dolayısıyla omurilik soğanı uyarılacak ve soluk alıp verme hızlanacak. Yani sıralamamız iki, üç, bir. Bu sıralamayı Ö S Y M defalarca sordu. Yani o yüzden bilmemiz lazım. Geçiyorum. Sonraki sorumuza geçiyorum.
Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki olayın birlikte gerçekleşmesi normal bir insanın soluk almasını sağlar diyor. Hemen şöyle düşünelim, soluk almasını sağlar dediği zaman. Ee, bir kere benim diyafram kasım kasılacak ki aşağı doğru inecek. Hacim artması için göğüs boşluğunu. Kaburgalarım da üste doğru giderek öne doğru e, bir hacim artışı sağlayacak. Dolayısıyla hem kaburga kasları hem de e, diyafram kasımızın kasılması lazım. Göğüs hacminin de artması lazım ki soluk alalım. Hemen bakalım bu anlattığıma göre. E, şöyle bakalım. Evet, tamam. Şimdi diyafram kası kasılması doğru. Karın iç basıncının azalması yanlış. Göğüs basıncından bahsediyorum ben. Diyafram kasının kasılması, göğüs boşluğu hacminin artması doğru. Direkt cevabı buldum. Kaburgalar arası kasların kasılması doğru. Göğüs boşluğu hacminin azalması yanlış. Diyafram kasının gevşemesi direkt yanlış. Kaburgalar arası kasların gevşemesi direkt yanlış. Cevabımız B seçeneği oldu. <coughs> Şimdi hemen bakalım. Bir ailenin tek yumurta ikizi olan çocuklarından biri sürekli olarak yüksek bir dağda yaşarken öteki deniz kıyısında yaşıyor. Dağda yaşayandaki, yaşayanda aşağıdakilerden hangisinin deniz kıyısında yaşayandakine göre düşük olması beklenir demiş. Şimdi kanda hemoglobin miktarı diyor. Bir kere artar daha fazla. Çünkü oksijen az olduğu için daha çok taşıyabilmek için alyuvar sayısı artıyor. Soluk alıp verme hızı artıyor. Nabız sayısı artıyor. Alyuvar sayısı artıyor. Oksijen kısmi basıncı ise azalıyor. Neden? Çünkü yükseklere çıktıkça oksijen ne olurdu? Azalırdı. Gördüğünüz gibi öyle çok da zor bir soru değil. Şimdi şuna bakalım hemen. Bu soruda ne diyeceğiz? Şöyle bir bakalım. Ee, bu olayların gerçekleşme sırası aşağıdan hangisinde doğru verilmiştir diyor. Kan P H'sının düşmesi, solunum merkezinin uyarılması, hücrede oluşan karbondioksit. Evet, hemen ilk oluşanı gördüm. Karbondioksit, bak aynı tip soru yine. Önce dokularda ne oluyor? Karbondioksit artıyor. üç ile başlayan kaç şıkkımız var? iki şıkkımız var. Peki üçten sonra bir mi mantıklı, dört mü mantıklı? Test tekniğine göre bakalım. Hücrelerde oluşan karbondioksit miktarı artarsa kan P H'sı ne olur? Düşer. E o zaman bu üçe bağlı olarak bir olmadı mı? E kesin doğru. E de-, devamına da bakalım. Sonra iki, solunum merkezi uyarılır mı? Kan P H'sı arttığı, e, düştüğü için doğru uyarılır. Bu da doğru. Sonra dört, diyafram ve kaburga arası kaslar uyarılıyor. Soluk alıp verme hızlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi cevabı bulduk. Sonraki sorumuza bakalım.
Bir canlının solunum sistemindeki aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması kural olarak yaşadığı ortam hakkında bilgi verir demiş. Gaz alışverişinin difüzyonla gerçekleşmesi her canlıda böyledir. Çünkü gazların aktif taşınması yok ki zaten. Dolayısıyla bu direkt e, gitti. Solunum organının vücut içinde olması, bu niçin vücut içindedir? Su kaybını engellemek için. Demek ki su, suyun önemli olduğu bir ortamda yaşıyor. Karasal bir ortam. Dolayısıyla cevabımız direkt çıkmış oldu. Yani diğer seçenekleri de bakalım bir diyorsanız onları da bir şöyle okuyalım en azından. Gazların solunum pigmentiyle taşınması bu hiçbir şey ifade etmiyor. Bu solunum e, yani solungaç solunumu da olabilir, akciğer de olabilir. Bir sürü ihtimal var. Deri solunumu da olabilir. Solunum organının yüzeyinin nemli olması bütün solunum sistemlerinde yüzey nemli olması lazım. Difüzyonu hızlandırmak için. Gaz değişim yüzeyinin bir sıra hücre tabakasından oluşması yine bütün solunum sistemlerinde ince bir tabaka olacak ki kolayca taşınabilsin diyoruz. Bakalım aşağıdakilerden hangisi solunum sisteminin sinirsel denetimine örnek olarak gösterilebilir demiş. Bakalım burada hangisinde sinirsel bir denetim var? Sigara dumanında bulunan karbon monoksidin alveoların oksijene bağlanma kapasitesini düşürmesi. Bakın ne diyor? Karbon monoksit arttığı zaman oksijen bağlama kapasitesi düştü. Şimdi burada sinirsel bir olay yok. Dalgıçların hızla yüzeye çıkması sonucunda kanda erimiş haldeki azotun gaz haline geçmesi. Şimdi yine şöyle söyleyeyim. Bu fiziksel bir olaydır. Ben e, normalde e, bir tüpte de olsa, bir kapta da olsa basıncı arttırdığım zaman e, ne oluyor? Sıvılaşıyor azot gazı, sıvılaşıyor. E, basıncı azalttığım zaman ne oluyor? E, gazlaşıyor. Dolayısıyla bu fiziksel bir olay. Sinirle alakası var mı? Yok. Kandaki karbondioksit miktarının artışına bağlı olarak soluk alıp verme. Evet, cevap bu. Ben cevabım diye sırıtıyor. Niye? Karbondioksit artınca kanda asitlik ne oluyor? Artıyor. P H düşüyor. E, kanda asitlik artınca e, omurilik soğanı ne oluyor? Uyarılıyor. Omurilik soğanı ne yapıyor? Solunumu hızlandırıyor. Dolayısıyla dibine kadar sinirsel olay değil mi? Peki diğer şıklarda yine bakalım. Astım hastalarında alveollerin daralması sonucu soluk alıp vermenin güçleşmesi. Yine bu fiziksel bir olay. Yani baktığım zaman benim alveol sayım azaldıysa tabii ki soluk alıp vermem güçleşecek. Aldığım oksijen yeterli olmayacak. Bir sürü problem yaşayacağım. Yüksek yerlerde yaşayan insanların kanındaki alveol sayısının artması da yine burada e, sinirsel bir olayı açıklamıyor. Peki bu soruyu tam okuyamıyorum ama e, idare edelim. İnsanlarda akciğerde hücrelerin taşınması sırasında meydana gelen olayların doğru sıralanışı hangisinde doğru verilmiştir diyor. E, şimdi yine bunu okuyup ilk hangisi onu bulmaya çalışalım. Doku kılcal damarındaki kanda karbondioksit miktarı arttı. Alveole dolan, şunu şöyle bir çekeyim.
E, alveole dolan havadaki oksijen difüzyonla akciğer, ee, ilki buldum. Alveollere dolan havadaki oksijenin difüzyonla akciğer kılcal damarına geçmesi. Sonra oksijenin alveollardaki hemoglobinle birleşmesi, bu da bundan sonra iki ve üç peş peşe oksijenin taşınması. E, dolayısıyla ikiden sonra üç gelecek. Yani bakıyorum ikiden sonra kim geliyor? üç geliyor. E, doğru mu bulmuşuz? Evet, doğru bulmuşuz. E, yine devamını da bakayım, mantıklı mı? E, havadaki oksijen difüzyonla akciğere geçti. Oksijen alveolardaki hemoglobinle birleşerek oksihemoglobini oluşturdu. Sonra oksijence zengin kan kalpten vücuda pompalandı aortla. Tamam, sıralamamızda yine problem yok. Sonra bir doku kılcal damarındaki kanda karbondioksit miktarı arttığı için oksijen hemoglobinden ayrılması. Evet, burada oksijenler ayrılacak, çıkacak. Ee, sonra da dört plazmatik oksijenin doku sıvısına geçtikten sonra difüzyonla hücrelere geçmesi. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Çok da zor bir soru değildi. Şimdi hemen bakalım <clears throat> nasıl bir soru. İnsanda olayların hangileri akciğerlerin görevidir demiş. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Öyle düşünürseniz hata yaparsınız. Oksijenin hemoglobinden ayrılması, biz hemoglobini solunum sisteminde anlatıyoruz. Bu da solunum sisteminde, bu da solunum sisteminde. O zaman bir iki üç arayabilirsiniz ama şıklarda bir iki üç yok. Zaten burada ne diyor? Bakın, akciğerin görevi diyor. Şimdi hemen şuna bakalım. Oksijenin hemoglobinden ayrılması nerede oluyor? Kanda. Karbondioksitin hemoglobine bağlanması ya da ayrılması nerede oluyor? Kanda. O zaman burada bana akciğerin görevini soruyor. O zaman ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Tıklıyoruz ve cevap şıkkını görüyoruz. Bazı yıkım ürünleri karbondioksit gibi, su gibi bunları dışarı atıyoruz. Mesela ben bir havayı bir cama üflediğim zaman ne oluyor? Nem buharlaşıyor. Niye? Çünkü e, su buharı olduğu için. Evet. E, peki yine şöyle bir şey. E, karbonik aside üflediğiniz zaman da ne oluyor? Çökelme oluyor. Yani kirece üflediğiniz zaman da ne oluyor? Çökelme oluyor. E, bu da ne oldu? C O iki çıktığını gösteren bir deney gibi düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. E, yirmi yedinci sayfamıza geçtik. Bakalım nasıl bir soru. İnsanda solunum gazları olan oksijen ve karbondioksitin kanda taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Akciğer alveollerinden kana geçen oksijenin büyük bir kısmı alveollarda oksihemoglobin olarak taşınır. H B O iki olarak taşınma yüzde doksandan fazladır. Yani yüzde doksan altı gibi, doksan yedi gibi büyük bir oran. Dolayısıyla yüzde doksandan fazla diyorum. E, karbondioksitin bir kısmı alveollarda hemoglobine bağlanarak taşınır. Yani H B C O iki olarak. Bu arada onu da şöyle söyleyeyim size. En çok karbondioksit H C O üç olarak taşınır. Daha az H B C O iki olarak taşınır. En az kanın sıvıda çözülmüş C O iki olarak taşınır. Bunu da söylemiş olayım.
Devam ediyorum. Kan pH seviyesinin düşmesi sonucu hemoglobinin oksijene bağlamaya olan ilgisi artar diyor. Hayır, bu daha önceki bir soruda da çıkmıştı hatırlıyorsanız. Asitlik artınca e, hemoglobin oksijene bağlanma oranı artmıyor. Tam tersi azalıyor. O zaman bu cevap olarak kaldı. Ama diğer şıkları da yine okuyalım mı? Tabii ki okuyalım. Karbondioksitin büyük bir kısmı plazmada bikarbonat. Evet, en çok taşıma oranı neydi? Bikarbonat olarak taşınıyordu. Alveolarda karbondioksitin su ile birleşmesine karbonik anhidraz aracılık eder. Evet, bu da doğru. Ee, zaten daha önceki bir soruda göstermiştim. Karbonik anhidraz sorusu vardı. Ö S Y M bunu defalarca sordu. Yine bilmek lazım. Karbonik anhidraz, bunların e, nasıl taşındığı, sıralaması ve soluk alıp verme olayı Ö S Y M'nin en sevdiği konular. Bakalım bu soruda nasıl bir şey varmış. Normal bir insanda aşağıdakilerden hangisine verilen organ karşısındaki işlevi yapamaz demiş. Akciğer e, kandaki karbondioksitin uzaklaştırılmasını yapıyor mu? Tabii ki ne yapıyor. Böbreklerimiz kandaki üre ve fazla tuzu süzüyor mu? Tabii ki süzüyor. Karaciğerimiz kandaki zararlı maddeleri zararsız hale getiriyor mu? Evet, şöyle düşünün. Ee, amonyağı üreye çeviriyor. Mesela bu bir zehirliyi zehirsize çevirme gibi düşünebilirsiniz. H iki O ikiyi oksijene çeviriyor, suya çeviriyor. Bu da bir zehirli maddeyi zehirsize çevirme. Alkol etkisinden kurtarmaya çalışıyor. İçtiğimiz ilaçların e, zehirli etkisini azaltıyor. Dolayısıyla bu da doğru. Mide diyor, yağların tümünün kana geçebilecek kadar küçük moleküller parçalanması. Hayır, bu ince bağırsakta oluyor. Yani cevap çıktı mı? Çıktı. Yine de son şıkkı da okuyalım. Pankreas dediğim zaman bazı sindirim enzimlerinin sentezlenmesi diyor. E, amilaz gibi, lipaz gibi, tripsin gibi, kimotripsin gibi bunlar nerede üretiliyor? Pankreasta üretiliyor. Oradan bir sürü kanalıyla ince bağırsağa on iki parmağa gönderiliyor diyebiliriz. Sonraki soruya bakalım. Ee, yine klasik bir soru. Doku kılcallarının yukarıda verilen maddelerden hangisi ok yönünde geçişi doğrudur diyor. Bak çiziyorum şimdi size hemen. Ee, şurası bizim dokumuz olsun. Dokumuz olsun. Şimdi buraya doğru oksijen geçiyor. Temiz kan geldiği için buraya. Buradaki karbondioksit de bu tarafa geçiyor. Atılsın diye. O zaman oksijen çıkıp C O iki girecek. Oksijen çıkıp C O iki girecek hangi şıkta var? Gördük mü? Gördük. bir ve iki. Peki ben şu tarafı da yapayım. Akciğer tarafını da göstereyim kısaca. Akciğer tarafını. Akciğer tarafında ise aldığımız temiz havanın oksijeni giriyor. Bu tarafa da karbondioksitler çıkıp atılmıyor mu? Gördüğünüz gibi öyle çok zor bir soru tipi değil. Sonraki soruya geçelim. Bakalım. Geçemedik.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi insanın akciğer alveollerinde gerçekleşen olaylarından biri değildir diyor. Akciğer alveollerinde kandaki karbondioksit miktarının artması şaka gibi. Yani karbondioksitin artmasının akciğerle ne alakası var? Akciğer tam tersi karbondioksiti azaltıyor. Yani tek attık hemen cevabı. Ama diğer şıkları da okuyalım. İçimize bir sinsin. Bir yanlışlık var mı? Alveolardaki oksihemoglobin miktarının artması evet akciğerlerde. Alveol içindeki havanın karbondioksit konsantrasyonunun artması, alveol içine doğru düşünün. Bakın şimdi alveol içine doğru düşünün. Bu da benim e, akciğer kılcalım olsun. Şimdi benim akciğer kılcalım içerideki C O ikiyi buraya doğru atmıyor mu? Dolayısıyla buraya doğru C O iki artıyor. Sonra bu C O iki de buradan dışarı çıkıyor soluk vermeyle. Sonra orada da azalmış olacak. Yani doğru. Şunları bir temizleyeyim. Karbondioksitin difüzyonla alveole geçmesi doğru. Oksijenin difüzyonla kan sıvısına geçmesi doğru. Gördüğünüz gibi diğer soruya geçelim. Solunum hızının düzenlenmesinde etkili olan temel faktör hangisidir diyor. Yine tek atılacak bir soru. Ee, bir kere karbondioksit arttı ise e, asitlik ne olurdu? Artar. Asitlik artınca pH ne oluyordu? Azalır. O zaman neresi uyarılıyordu? O kan taşıdığı zaman o karbondioksit artmış e, diyelim ki kan taşındığı zaman omurilik soğanı uyarıyor. Omurilik soğanı da solunumu hızlandırıyordu. Dolayısıyla doğrudan yine cevabı tek atmış olduk. Yani buradaki temel faktör karbondioksitin artmasıdır. Şimdi diğer sorumuza bakıyoruz. Diğer sorumuz. E, bu soruyu çözebilmek için size önce birazcık ön bilgi vereyim. Daha kolay sonra cevap şıkkını şakkadanak bulalım. Ee, şöyle bakalım. Evet, sorun yok gibi duruyor. Bir daha bakıyorum. Ee, evet, sorun yok. Şimdi hemen şöyle bir şekil çiziyorum size. Ee, şöyle. Şurada benim kalbim. Şurada benim kalbim. Buradan atar damar, toplar damar, atar damar, toplar damar. Şurası benim alveollerim. Demek ki akciğerim. O zaman buradan ne geliyor? Oksijen geliyor. O zaman oksijen nereye giriyor? Kana giriyor. Demek ki alveolden nereye giriyor oksijen? Kana doğru giriyor. Şimdi burada benim al yuvarım var. Al yuvarımın içinde de hemoglobin var. İşte burada, tam da burada akciğer kılcalı al yuvar içinde olan olayı söylüyorum. Yazın biraz kötü, idare edin. H B oksijenle birleşerek H B O iki oluşturuyor.
Bu nerede oluyormuş? Akciğer kılcalı alyuvar içinde oluyormuş. Şimdi bu tarafta da ise benim nelerim var? Doku hücrelerim var. Burası benim neyimmiş? Doku hücrelerim. Doku hücrelerimde biliyorsunuz ki glikozla oksijen birleşti. Solunum yaptık. Oksijenli solunum. Karbondioksit ve suyum arttı. Böyle düşünün. Yani burada karbondioksit arttı. Şimdi burada hemoglobini Robin Hood'a benzetebiliriz. Yani zenginden alıp fakire veriyor. Burada oksijen çok, oksijeni tuttu. Oksihemoglobin yaptı. Ee, burada ise yani şöyle yazıyorum. Doku kılcalı alyuvar içi. Yine alyuvarda olan olayı söylüyorum. Bu sefer de H B O iki H B ve oksijene dönüştü. Ve dolayısıyla bu oksijeni ne yaptı H B O iki? Alyuvarın içindeki bu H B O iki oksijeni dışarı vermiş oldu. Böylece dokular bu oksijeni ne yapacak? Oksijen solunumda kullanacak. Kullandıkça yine azalacak. Sonra karbondioksit ve su artıp onları kana doğru verecek. İlişki böyle devam edecek. Yani oksijenin taşınması çok zor değil aslında. Alveolden oksijen geliyor. Oradan kana doğru geçiyor. Kandan alveoların içine geçiyor. Alveoların içinde hemoglobinle birleşiyor. Sonra hatta şu damarların ismini de yazabilirim. Bak şimdi bu kalpten akciğere doğru gittiğine göre bu akciğer atarı. Şurası akciğer kılcalı. Şurası da akciğer topları. Burada göstermiş olduğum bu damar takımı burası yani komple küçük dolaşım. Şuradan çıkan aort. Şurası doku kılcalı, doku kılcalı. Şurası da ana toplar, üst ve alt ana toplar diye şöyle yazmış olayım. Burası da büyük dolaşım gibi düşünün. Şimdi o zaman bir daha tekrar ediyorum. Alveolden oksijenler geçiyor. Hemoglobin, oksihemoglobin oluyor. Sonra fakir olan, oksijence fakir olan dokulara geldiği zaman orada C O iki çok fazla, oksijen az. O zaman oksijeni bırakıyor. Bu şekilde bir ilişki var. Yani çok zor değil. Oksijenin taşınması basit. Akciğer kılcallarında oksihemoglobin artıyor. Doku kılcallarında oksihemoglobin azalıyor. Olayın mantığı bu kadar. Peki gelelim şimdi C O iki taşınması. Bu biraz daha karışık gibi duruyor. Şimdi biraz önceki soru da onunla ilgili biraz zaten. Hemen şöyle göstereyim. Hadi yazamıyoruz. Bu arada hangi sınıftayım anlayamadınız değil mi? Anlayamadınız. on iki C'deyim. Şimdi hemen ne yazacaktım? Şöyle hop şöyle göstereyim size yine. Şöyle göstereyim. Bu taraf doku demiştim. Değil mi? Bu tarafta akciğer demiştim. Akciğer demiştim. Burada kalp var demiştim. Hareket yönü şöyle demiştim. Değil mi? Şöyle. Şimdi burada da şunu hemen belirteyim. Bakın buraya diyorum ki doku kılcalı, yine al yuvar içi diyorum. Doku kılcalı. Bir kere burada oksijenli solunumda ne artmıştı? Karbondioksit ve su artmamış mıydı? E peki bu ikisi birleşirse ne oluşur? H iki C O üç karbonik asit oluşur. Şimdi burayı yapan enzimin adı da çok önemli. Yani bu X diye yazayım ben size. Buraya sığmayacak. Karbonik. Elimle yazdığım için biraz zor oluyor. Karbonik anhidraz. Bu enzimin ismi de defalarca sorulmuş fark ettiğiniz gibi. Karbonik anhidraz enzimi yaptı bunu. Şimdi hemen düşünelim, bakın karbondioksite dönüştü. E, karbonik aside dönüştü. Karbonik asit de H iki C O üç'te iyonlarına ayrışıyor. Hidrojen ve bikarbonata dönüşüyor. Burada bunun bikarbonat olduğunu bilmek zorundasınız. Bikarbonatın, bikarbonatın e, amfoter olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Yani çok iyi bir moleküldür. Amfoter moleküller bizim kanımızın pH sının stabil tutulması için çok önemli. Dolayısıyla bikarbonat önemli bir molekül diyebiliriz. Şimdi burada e, bikarbonat çok iyi bir molekül olduğu için bizim kanımız için bunun kan sıvısında taşıyabilirim. Bir sorun yok H C O üçü. Ama hidrojeni hemoglobinle birleştirerek al yuvarın içinde taşıyor. Ve bu şekilde gitti. Yani benim için ezberlemem gereken olay sadece bu. Dokudaki olayı ezberleyin. Gerisinin e, akciğerde olduğunu bilirsiniz zaten. Yani şöyle bak, çok mantıken zor değil. Karbondioksit ve su oksijenli solunumla oluştu. Dolayısıyla dokuda arttı. O zaman bu ikisi birleşerek karbonik asit oluşturdu. Karbonik asit de iyonlaştı. Bitti. Bu kadar, ezberleyeceğim olay bu. Peki gelelim şimdi bu buraya geldiği zaman akciğerde ne oluyor? Akciğer kılcalı, alyuvar içi. Şimdi bak burada ben hidrojeni ve bikarbonatı üfleyerek atamam. Dolayısıyla bunları birleştiriyorum, H iki C O üç yapıyorum. H iki C O üçü de üfleyerek atamam. Bunu da biliyoruz. Üfleyerek ne attığımı hepimiz biliyoruz. Karbondioksit ve su. Dolayısıyla ben ne yaptım? H iki C O üç oluşturdum. Bunu da atamadığıma göre bunu tekrar nereye saracağım? En başa saracağım. H iki C O üçten karbondioksit ve su oluşturacağım. Hangi enzimle ilgili? X enzimi. X enzimi neydi? Karbonik anhidraz. Anladık mı olayı? Demek ki buradan çıkan sonuç karbonik anhidraz tersinir çalışıyor diyebilirim. Hemen şöyle sunumu tekrar açayım. Şunu tekrar büyüteyim. Şöyle ses kaydımız evet devam ediyor. Şimdi hemen buradaki soruya bakıyoruz şimdi. E, cevap şıkkımız neymiş? Aşırı tepkimeler insanda karbondioksitin taşınmasıyla ilgilidir. Bu tepkimelerle ilgili olarak hangisi söylenemez demiş. Hemen şöyle düşünelim. Karbondioksit ve su birleşti. Karbonik asit oluştu. Demek ki bir doku.
Sonra hidrojen ve bikarbonata dönüştü. Demek ki doku. Sonra bu terse doğru döndü. Akciğer. Terse doğru döndü. Akciğer. Yani şimdi doğrudan bu sorunun cevabı artık kolayca bulabileceğinizi düşünüyorum. Ee, bakalım şimdi bana söylenemez diyor. bir, iki, üç, dört tepkimeler alyuvar içinde gerçekleşir. Evet, alyuvar içinde. Özellikle her seferinde alyuvar içi diye yazmıştım değil mi? Birinci ve ikinci tepkimeler doku kılcallarında gerçekleşir. bir ve iki doku mu? Evet, doğru. üç ve dört tepkimeler akciğerde doğru mu? Evet, doğru. İkinci tepkimede oluşan ürünlerin ikisi de hemoglobin tarafından tutunarak taşınır diyor. Hemen bakalım. Hayır, hidrojen tutuluyor. Bikarbonat sokakta, yani kanın sıvı kısmında taşınıyor. Cevabımız şakkadanak çıktı mı? Bakın zor gibi görülen bir soru ama aslında mantığını kavrarsak zor değil. İnşallah çalışmalarınız iyi gidiyordur. Özledik sizi. Ee, bugün de bu solunumu bu şekilde bitirmiş olduk. Evinizde inşallah sabahları erken kalkıp hayat eve sığar diyoruz yine. Ee, hele öğrenciysen işiniz de şu an bence müthiş bir zaman sizin için çalışmak için. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.